Merhabalar, Workcube Türkiye'den ben Can. Bugün sizlerle insan kaynakları modülümüzü inceleyeceğiz. Bir insan kaynakları olarak kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz ve kolay öğrenebilirliği bir arada sunan ilk yerli web tabanlı yazılım olan Workcube'ün ekranları üzerinde inceleyeceğiz. Sizinle birlikte bu yolda ilerleyebilecek doğru bir yazılım aracının insan kaynakları işlemlerinizi katacak ve uçtan uca sizin yanınızda olup destek olacak bir web tabanlı yazılımın en büyük yardımcınız olacağına inanıyoruz. Gelin birlikte insan kaynakları modülümüzün içinde yer alan banka tanımları ve çalışana kayıt sürecini hep birlikte göz atalım. V3 arama yerine banka şubeleri İK yazıyoruz. Çalışanların bankada bulunan hesaplarının bilgilerinden olan şube adı ve şube kodu kaydı için ilgili ekrandaki artı ikonuna tıklıyoruz. Banka adını seçiyoruz. Şube adı alanında şubenin adının yazıldığı yerdir. Kadıköy. Şube kodu alanında şubenin kodunun yazıldığı bölümdür. Swift kodu alanında şubenin Swift kodunun yazıldığı alandır. Yetkili alanında şube yetkilisinin isim soy ismi yazıldığı yerdir. Telefon alanında şubenin telefon numarasının yazıldığı bölümdür. Adres alanında şubenin adresinin yazıldığı yerdir. Posta kodu alanında şubenin posta kodunun yazıldığı bölümdür. Şehir alanında bankanın bulunduğu şehrin isminin yazıldığı yerdir. Ülke alanında bankanın bulunduğu ülke isminin yazıldığı alandır. Kaydet ikonuna tıklıyoruz. Çalışana banka hesabı kaydetmek için V3 arama yerine çalışanlar yazıyoruz. Kayıt yapmak istediğimiz çalışan isim soy ismini filtre alanına yazarak ilgili çalışanı aratıyoruz. Çalışan ismine tıklıyoruz. Banka hesapları alanında yeni bir kayıt oluşturmak için artı ikonuna tıklıyoruz. Banka alanında banka adı seçilir. Şube alanında çalışan hesabın olduğu şubenin seçildiği bölümdür. Hesap no alanında hesap numarasının yazıldığı alandır. İBAN alanında IBAN numarasının yazıldığı yerdir.
Para birimi alanında banka hesabının hangi para biriminde olduğunu seçimidir. Kaydet ikonuna tıklıyoruz. Bugün banka tanımları ve çalışana kayıt sürecini incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.